Ee, Serkan artık gerçekten bütün motosiklet camiasına yardımcı olmak için çalışıyor. Sadece motosikletlerle ilgileniyor ve motosikletlerle başınıza kötü bir olay geldiğinde sizlere yardımcı olmak ve elinden gelen bütün desteği sağlamak için görevinin başında. Nedir abi sen bahsedecek olursan?
Y- e, kırık, dikiş, uzuv kaybı ki Allah göstermesin.
Kırık. Hı hı. Tabii ki.
E, onun dışında kalıcı hasar, yüzde özellikle ya da vücutta.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar sizin yaralandığınız trafik kazasında zorunlu trafik sigortasından kusurlu taraftan alınabilen tedavi giderleri.
Mesela ben bunu bilmiyordum.
Yaralanan, e, herhangi bir karşılığını almamış sekiz seneye kadar ya da şimdi ya da gelecekte bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar hakkınızı mutlaka savunacağım. Bunu hukuki bir şekilde yapıyoruz. Tabii ben bunu bireysel yapmıyorum. Bağlı olduğum büro ile birlikte bunu yapıyoruz.
Çalışma arkadaşlarınız da var, avukat arkadaşlarınız var bu.
Tabii. Tabii çok on tane kadar avukatımız var kendi bünyemizde çalışan.
Hı hı. Sen sadece motosiklet kısmıyla ilgilenensin.
Evet, biz sahada Tabii biz sahada e, görüşmeleri yapan, e, olayın haklarını anlatan, işte zarar görmüş mağdur insanlara ne gibi hakları olduğunu anlatan ve olayı açıklığa kavuşturan, onlara yol gösteren, aynı zamanda danışman oluyoruz bu durumda.
Araçlarla da ilgilenen arkadaşlarımız var tabii. Hı hı. Süper.
E, dediğim gibi benim de böyle bir pozisyonum var ve ben e, motosiklet projesinin başındayım.
Harika.
Herkese yardım etmek istiyorum. Umarım başınıza böyle bir şey gelmemiştir. Geldiyse de bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yanınızdayım.
Serkan'a çok teşekkür ederim. Bizleri aydınlattı ve kanalıma konuk olduğu için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olsun, var olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.